Ben Mahmut Can Altınarı. İlk bu kuruma başladığım zaman 11. sınıfın yazındaydı. 11. sınıfın yazından beri eğitim almaya devam ettim. Daha sonra üniversite sınavına da burada hazırlanmaya başladım. Daha sonra 2018-2019 eğitim yılında üniversiteyi kazandım. Tercihlerimi de burada hocalarımla beraber yaptım. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Enerji Sistemleri Mühendisliğini kazandım. Bölüm birincilikle bitirdim. Ücretsiz eğitim veriliyor. Senin çocukların da başarılı demişti anneme bir komşumuz. Annem de bana buranın böyle bir yer olduğunu söyleyince biz de başvurma gereği duyduk ve kabul edildik. Burada olduğum için gerçekten çok mutluyum. Burada güzel anılar biriktirdim hocalarımla beraber. Resmen ellerinde büyüdüğümü söyleyebilirim. Bütün o gençlik yıllarım, ergenliğim hepsi ellerinde geçti. Hepsine buradan çok teşekkür ediyorum. Daha çok çalışmak istediğim alan yenilenebilir enerji üzerine. Güneş ülkemizde çok fazla revaçta olduğu için güneş enerji sistemleri olabilir. Hidrojen çok daha yeni bir alan olduğu için üzerinde araştırmalar yapılması gerekiyor. Ben de hidrojen enerjisi üzerine çalışmak istiyorum. Bunu yurt içinde veya yurt dışında yapmak benim için bir sorun değil. Daha sonra edindiğim deneyimi buraya getirerek ülkeme bir katma değer sunmak istiyorum. Daha sonrasında ise benim bir hayalim var. Sektörde yeterince tecrübe edindiğimi düşündükten sonra kendi danışmanlık şirketimi kurmak. Kendi danışmanlık şirketim aracılığıyla da yenilenebilir enerji üzerine araştırmalar yapmak isteyen şirketlere danışmanlık hizmeti sunmak istiyorum. Eğitimimde emeği olan tüm hocalarıma, aileme, özellikle annemle babama, beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu noktaya gelmemde onların emeklerini göz ardı edemem. Hepsine bir minnet ve şükran borçluyum. Ferhatpaşa Gençlik Merkezi'ne gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki herkese tavsiye ederim. Çünkü buradaki alacağınız eğitim sadece bir eğitim değil. Burada çok sıcak bir aile ortamı var. Temizlik görevlisinden, öğretmeninden, öğrenci işlerindeki bulunan bütün personeller burada. Herkes size yardımcı olmak için varlar ve bu imkanı değerlendirmenizi size şiddetle tavsiye ederim. Böyle bir eğitim günümüz şartlarında ücretsiz almak, kitap desteği almak ve denemelere girmek yani neredeyse hayal gibi bir şey. Burası gerçekten hayal gibi bir yer.